"Bir gün mutlaka Türkiye'ye döneceğim" diyen Vedat Muriqi hakkında flaş bir transfer gelişmesi yaşandı. Fenerbahçe Kosovalı golcü için yeniden harekete geçiyor. İşte detayları. Fenerbahçe'den 2 sezon önce İtalya ekibi Lazio'ya satılan Vedat Muriqi, Serie A'da bir türlü istediği ortamı bulamamıştı. Bu sezonun devre arasında İspanyol temsilcisi Mallorca'ya kiralanan Vedat, önceki gün Lig Radyo'ya özel açıklamalarda bulundu. "Türkiye'nin büyük kulüplerinin hepsinden teklif aldım. Menajerlerim aracılığıyla görüşmelerimiz de oldu. Fakat en iyi teklifi Mallorca verdi. Ancak bir gün mutlaka Türkiye'ye döneceğim" ifadelerini kullandı. Fanatik'in haberine göre Vedat gittiğinden beri forvet hattında sorun yaşayan Sarı Lacivertlilerin 27 yaşındaki oyuncu için tekrar harekete geçmeye hazırlandığı öğrenildi. Mallorca'nın ligde düşmeme mücadelesi vermesi, Lazio'nun gelecek sezonda Muriq'e direkt oynama garantisi vermemesi, Kanarya'nın kiralama teklifiyle eski oyuncusunu önümüzdeki dönem için transfer etmesi adına umut ışığı oldu. Haberde de belirtildiği gibi Fenerbahçe Vedat Muriqi sonrası istediği forveti bir türlü bulamadı. Ancak bu transferin de yılan hikayesine dönüştüğü kesin. Ve bu transferin de sarı lacivertlilere ihtiyacı olduğu kesin. Peki sizce sadece Vedat transferi yeni sezon forvet ihtiyacını karşılamış olur mu? Ya da Vedat'ı yedek bırakacak bir isim ile iki transfer mi yapılmalı?